Kabızlığı hafifletmek için size göstereceğim üç adım var. Örneğin, bir yıldan fazla süreyle müshil ilacı kullanırsanız, kolonunuzun sinirlerine ve kaslarına zarar vermeye başlarsınız. Ve her zaman içeriğini okuyun. Mineral yağ içeriyorsa almayın. Mineral yağ içeriyorsa, karaciğerinizden yağda çözünen vitaminleri vücudunuzun diğer bölgelerine sızdırır. En yaygın kabızlık türü birincil kabızlıktır. Birincil kabızlığın ilk tedavi yöntemi, petrol bazlı bir ilaç olan polietilen glikoldür. Ayrıca suya doymuş ahşabı korumak için de kullanılır. A B D donanmasının füzelerinde itici gaz olarak kullanılır. Şu anda, güvenli kabul edilmektedir. Ancak polietilen glikolün bir sorun haline geldiğine dair kanıtlar artmaktadır. bin dokuz yüz doksan ile bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında insanlar üzerinde testler yapılmıştır. Test edilen kişilerin yüzde yetmiş ikisinden fazlasında antipolietilen glikol antikorları bulunmuştur. Bu, bu kişilerin bu ürüne aşırı duyarlılık geliştirdiği anlamına gelir. İlaçlar da dahil olmak üzere birçok farklı üründe bulunur. Ancak, diğer ilgili ürünlerde bu maddeye maruz kaldıklarında, kurdeşen veya baş dönmesi gibi semptomlar gösterme eğilimindedirler. Şimdi, kabızlık için yapmamız gereken şeyin, bunun doğru olduğuna dair neredeyse hiçbir kanıt olmamasına rağmen, daha fazla lifli gıda tüketmek, daha fazla su içmek ve egzersiz yapmak olduğu söyleniyor. İdeal olarak, mikroplar liflerin çoğunu tüketir, böylece kolonunuzu tıkayan sindirilmemiş lif kalmaz. Bir adım geriye gidip neyle uğraştığımıza bakarsak, bir sindirim borusu veya tüp ile uğraştığımızı görürüz. Bu tüp yaklaşık altı ila sekiz metre uzunluğundadır. Bu borunun yanında, yağları sindirmenize yardımcı olmak için safra salgılayan safra kesesi vardır. Ve yiyecekleri parçalamaya başlamak için enzimler salgılayan pankreas vardır. Bu enzimler ince bağırsak tarafından üretilir. Pankreas, safra kesesi ve enzimler, yiyecekleri parçalamak ve besinleri emmek için birlikte çalışır. Şimdi şunu düşünün, midenizde proteini parçalamak için yeterli hidroklorik asit yoksa, sindirilmemiş protein kalır. Bu sindirilmemiş protein daha sonra ince bağırsağa girer. Bu durumda kramp girebilir ve pankreasın daha fazla enzim salgılaması için ekstra çalışma yapması gerekir. İnsanların sindiremediği bir şey liflerdir. Vücudunuzdaki birçok mikrop bu lifler üzerinde etki eder. İdeal olarak, bu liflerin çoğu parçalanır. Lif parçalandıktan sonra, gerçek dışkı veya geriye kalan kalıntı ortaya çıkar. Dışkı yaklaşık yüzde yetmiş beş su, yüzde yirmi beş bakteri ve bazı ölü hücrelerden oluşur. Vegan diyete başladığımda sindirim sistemim hiç bu kadar kötü olmamıştı. Fasulye, meyve ve bütün beyin yiyordum. Çok fazla soya ürünü tüketiyordum. Aman tanrım, midem şişti ve kramp girdi. Çok rahatsızdım. Vegan olabilmek için çok sağlıklı bir sindirim sistemine sahip olmanız gerekir. Bağırsaklarınızda sızıntı varsa, vegan olmak bağırsaklarınızda zaten var olan iltihaplı bölgeleri daha da tahriş edecektir. Bu yüzden bazı insanlar etobur diyetiyle çok iyi sonuçlar alıyor. Çünkü tüm bu lifleri ortadan kaldırıyorsunuz.
Etçil diyetinde çok daha fazla et tüketiyoruz. Et, bağırsakları iyileştirebilen glutamin açısından çok zengindir. Şimdi bu sorunu çözmek için atmanız gereken üç adımı konuşalım. Tamam, birincisi aralıklı oruç tutmak. Yiyecek tüketimini günde iki öğüne indirmelisiniz, biri öğle yemeği, diğeri akşam yemeği. Ve bu öğünler arasında hiçbir şey yememelisiniz. Bu program, vücudunuzun dinlenip toparlanmasına fırsat verecektir. Tamam, ikinci adım, beslenme düzenini düzeltmek. Yemekleriniz ne kadar karmaşık ve farklı malzemelerden oluşursa, sindirim sistemine o kadar fazla yük biner. Belki et ve iki fincan sebze veya salata ile başlayabilirsiniz. Salata, brokoli gibi sebzelere göre daha kolay sindirilir. Tabii brokoli pişirilmemiş veya buharda pişirilmemişse. Şimdi, gerçekten iyi bir sebze, sızıntılı bağırsakları iyileştirmeye çok iyi gelen lahana turşusu olabilir. Lifleri sentetik olarak üretilmiş tahıllardan almamalısınız. Mikroplarınıza tanıdıkları ve sindirmeye alışık oldukları şeyler vermelisiniz. Mikropları besleyen polifenoller gibi şeyler. Ancak mısır lifinden elde edilen liflerde bu polifenoller bulunmaz. Kaçınmanız gereken bir diğer çok önemli şey ise tohum yağlarıdır. Soya yağı, mısır yağı ve kanola yağı ciddi şekilde rafine edilmiştir. Bu yüzden diyetinizi değiştirin. Size önereceğim diyet, ketojenik diyetin sağlıklı versiyonudur. Ketojenik diyeti, az miktarda yeşil sebze veya salata tüketerek değiştireceksiniz. Yeşil sebzeler pişirilmeli veya fermente edilmelidir. Tamam, üçüncü adım, midenizde hidroklorik asit oluşturmak için betain hidroklorür tüketmeniz gerekir. Peki, hidroklorik aside ihtiyacınız olup olmadığını nasıl anlarsınız? Kabızlık, safra eksikliğinin belirtilerinden biridir. O zaman betain hidroklorür almalısınız. Yemekten önce bu küçük tabletlerden beş tane almalısınız. Bu tek başına kabızlığınızı giderebilir, çünkü safra kolonun yağlanmasına yardımcı olur. Ve sonra probiyotiklere geliyoruz. Tamam, ama şunu unutmayın, sadece beslenme düzeninizi düzeltirseniz, probiyotiklere ihtiyacınız olmayabilir. Şimdi, yiyeceklerinizle ilgili bir başka ilginç nokta. Sağlıklı topraklarda yetiştirilen bitkileri tükettiğinizde, bu bitkiler mikroplarla doludur. Örneğin, inekler topraktaki mikropları içeren otları tüketerek kolonlarını mikroplarla doldururlar. Tüketmeniz için bir başka çok iyi şey de magnezyumdur. Normal günlük tavsiye edilen miktardan biraz daha fazla tüketebilirsiniz. Bu, sekiz yüz miligram veya biraz daha fazla olabilir. Kabızlıkta sık görülen diğer bir besin eksikliği ise B bir vitaminidir. Rafine karbonhidrat veya şeker tüketiyorsanız, kolonun pompalama hareketini uyarmak için iyi bir B bir vitamini almaya başlamalısınız. Bu durumda Hint yağı veya sinameki eklemek isteyebilirsiniz. Senna, özellikle ilaçlarla karşılaştırıldığında çok az yan etkisi olan, çok yaygın bir doğal bitkisel müsildir. Bu üç adım, çoğu kabızlık sorununu çözmelidir. Her kuralın istisnası vardır ve alınabilecek başka şeyler de vardır. Ancak şu anda en önemli şeyin birinci adımla başlamak olduğunu düşünüyorum. Yani aralıklı oruçla başlamak. Bu içeriği faydalı bulduysanız, lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun.